Konuş bakayım yengem.
Yes. Oh, no, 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 no. I just want you. Oh, yes. Yeah.
Abi.
Selamun aleyküm.
Hazır mısın?
Hazır mıyız? <laughs> Yapamayacağım çok kötü.
Hey yo.
Eyo. Oğuzhan Ulu Sinan. Tier 1'le. 6.
Yeah.
ay. İyi yayınlar başkan. O olmadı. Gülmedi ki daha.
<laughs>
Devam edeyim.
Yenge. Dinle dinle. Yenge dinle. Bunu dinle. <laughs> Belki hazır. Ne yapabilir oğlum? Sat kıyafetlerini giyip eve baskın mı yapacak ya?
12 seconds later.
Abi. Abi. Ne yapabilir oğlum? Sat kıyafetlerini giyip eve baskın mı yapacak ya? Bir dakika. Şiddet. Aa! Yakıştı mı abi?
Kalk lan oradan. Kalk lan oradan.
Airsoft'la geldi.
Geç buraya.
Abi.
Gel oraya geç oraya.
Vallahi çok acıtıyor.
Oraya geç geç.
Abi tüfekle gelinir mi amına koyayım?
Geç, geç.
Bari şeyle gel.
Oraya geç.
Tuğkan abi bir dakika.
Oraya geç. Şuraya geç.
Tamam da bak böyle gelinmez ama.
Geç oraya.
Abi.
Dön arkana.
Abi. Aa, abi. Dur. Abi.
Gel buraya gel buraya.
Tüfekle gelinir mi? Kurban da olayım ya.
Buraya gel. Halledip geliyorum.
Abi tüfekle... Abi çok acıtıyor abi ya.
Onu göster, banlanırsın.
Deldin amına koyayım.
Demiş. Bir dakika, bu Hype Train kendi kendine çıktı lan birden 82'ye. Ya!
I have a question for you then. What do you think of my personality?
I would say that I've got to go.
Kaşlarını tıraş.
Was that Paige? Was that a baby?
Yeah, it's my daughter. I'm sorry, Vinny.
No, that.
Görüşürüz. Allah'a emanet.
Allah'a emanet.
Görüşürüz.
Piston aşağı.
Oğlum böyle böyle sevimli durduklarına bakmayın oğlum. Ben de besledim. Sabahın 5'inde tak tak bir şeyler yapıyor amına koyayım. Hiç böyle değil yani. Gaza gelmeyin. Anasını bellemiş perdelerimi merdelerimi tut falan diyor. Sus lan diyorum, sabah kalkıp böyle bakıyor oradan. Sessizleşiyor, tamam diyorum artık uyuyabilirim. Yatağa tam giriyorum. Bak bak bir şeyler yapıyor. Amına koyayım lan, normal bir melodi çıkar ya.
Sonradan söyledi. Asıl ben doktorum diye. Direkt söylüyor yani, o Heyecanla yani orada bir şey mi kurgulayıp nereden çıkartırım?
Cantu abi. Baktım 5 yapıyorlar, şıklat abi parmağı. Boş ver.
O zaman 2 yapalım.
Anlatabiliyor muyum? Şimdi müzik kes abi hemen. Kontente bak.
Bir dakika, bir dakika. Komşular konsepte bakmaya geliyor.
Birinci yöntem kullanılabilir. Flower'da biliyorum dediğine göre saçlarını demek öyle yapıyormuş. Onu öğrenmiş
Yok, farklı bir şey gelmişti aklıma ama.
Zaten görmüyor musun?
Ne geldi? Pis herif. Pis herif.
Ya göt.
Fakir alın evinizi şumar.
Allah belanı. O video geldi aklıma ya.
Oğlum çok kötü olur hayal ettim ya. Zıp diye böyle elinde durdurursun ya.
Ay bir tıkanınca motor bağırıyor ya.
Ya. Oğlum bak yanlış bir şey açma ha. At bakayım bir öpücük.
Yo yo öyle bir şey değil ya.
Sen girer misin o koskoca Burak Gençoğlu krize girer mi amına? Ye lan!
Ye bakalım.
12. Ver bakayım haydi.
Gözü yaşardı lan. Gibi anda.
Ey bakayım, ey bakayım, ey.
Acı ama tatlı bir ananı sikeyim.
Ağzını çalkala. Ye.
Çık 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 kameradan çık.
Alo efendim.
Vallahi amına koydum zikrusu. Hadi git kod yaz şimdi. Hadi siktir git 8born'u aç şimdi hadi. Hadi. Amına koydum bana çok koydum.
Al bakalım. Bas ağzına bakalım. Yap bakalım.
Abart.
Aha, bekle. Benim o ağzım niye kilitliydi yanına?
Oğlum acımadı mı? Yok.
Oğlum niye Fulya'ya benzedin?
Vallahi benzetemedim.
Hatice.
50 yaşındaki halimi. 5 <laughs> sene sonra mı? Ulan öldürecek bizi yemin ediyorum bugün.
Yine girip gözlerimin içine bak dedim. Ondan. Efendim?
Ananı sikerim, kime yazıyorsun?
Lan <laughs> gölgeme yazdım geri zekalı. <laughs> Niye araba sövüyorsun aptal? Aptal.
Kıza şey yaptım. Karınca çiftliğimi yolladım. Tamam mı? Ses kaydını açsam şu açmam tabii ayıp olur. Nasıl çığlık atıyor? Tarantulaları çıyanları bir gördü. Tribe girdi dedim sen Taylandlısın lan. Senin korkmaman lazım böyle şeylerden. Bir de espri yaptım. Eski kız arkadaşımı göstereyim mi deyip yılan yolladım kıza ya. Aklıma geldi bak. Sonra da böyle yaptım. <laughs> Ne komik. <laughs>